Personel Hukuku Uygulamaları dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu, adli nöbet hizmetlerinin usul ve esasları. Nöbet ve nöbetçi işlemleri. Adli nöbet iş ve işlemleri. Adli nöbet, personelin vardiya hizmetleri sırasında ya da vardiya dışında görevlendirilerek kendi sorumlulukları dahilinde, nöbet yerindeki vazifelerinin yerine getirilmesi işlemlerini kapsar. Adli nöbet hizmetlerinin usul ve esasları. Nöbet hizmetlerine ilişkin düzenlemeler hafta sonu, resmi tatil ve mesai saatleri dışındaki çalışmaları kapsar. Nöbet tutacak Cumhuriyet savcılarının nöbet listeleri Cumhuriyet Başsavcıları tarafından düzenlenir. Nöbet tutacak hakimlerin nöbet listeleri ise İl Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanlığı tarafından düzenlenir. beşten az icra mahkemesi hakimi bulunan yerlerde icra mahkemesi hakimleri ile ceza hakimlerinin de nöbet listesine dahil edilmesi gerekir. beş veya daha fazla icra mahkemesi hakimi bulunan yerlerde ise sadece ceza hakimleri nöbet listesine dahil edilir. İcra mahkemesi hakimlerinin kendi aralarında sırayla yerine getirdikleri nöbet icra mahkemeleri nöbeti olarak adlandırılır. Nöbet tutan hakim ve cumhuriyet savcılarının, olay yerine veya adliyeye gitmelerini gerektiren adli nitelikteki iş ya da olay meydana gelmediği sürece, nöbetlerini görev bölgelerinde geçirme zorunluluğu yoktur. Dinlenme hakkı kapsamında verilen izinler kayıt altına alınır. Dinlenme hakkının kullanılmasına ilişkin izin Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcısı veya Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanı tarafından verilir. Dinlenme hakkının kullanılması sırasında görev bölgesinin terk edilmemesi ve zorunlu hallerde Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcısı veya Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanı'nın çağrısı üzerine göreve gelinmesi gerekir. Nöbet hizmetlerinin hangi esaslara göre yürütüleceğinin, nöbet süresi, nöbetçiye ulaşılamadığı hallerde yapılacak işlemler, dinlenme hakkı gibi, nöbete ilişkin olarak düzenlenecek kararda açıkça belirtilmesi gerekir. Nöbet. Hizmetlerin gerektirdiği özellikler nedeniyle, yirmi dört saat devamlılık gösteren kurumlarda sekiz on yedi olan mesai saatleri dışında yapılan çalışmalar, nöbet olarak ifade edilir. Günün yirmi dört saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışan devlet memurlarının çalışma saat ve şekilleri kurumları tarafından düzenlenir. Personel, mesai saatini, dini veya resmi günleri gözetmeden nöbet tutar. Nöbetlerin sınıflandırılması bu resimdeki gibidir. Nöbetler iç nöbet ve dış nöbet diye ikiye ayrılır. İç nöbet, çalışma günü saat on yedide başlayan ve ertesi gün saat sıfır sekiz otuzda sona eren nöbete iç nöbet denir.
Cumhuriyet Savcısı ise iç nöbeti, tatil günlerinde sıfır sekiz otuz on yedi otuz ve on yedi otuz sıfır sekiz otuz saatleri arasında tutar. Nöbette iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirilir. Saat on yedi otuzdan sonraki nöbetçi dihili Cumhuriyet Savcısı nöbetini saat yirmi iki sıfır sıfıra kadar nöbetçi Cumhuriyet Savcısına ait odada yürütür. Dihili nöbetçi Cumhuriyet Savcısı düzenlenen nöbet cetvelini ve saatini kontrol eder. Dihili nöbetçi Cumhuriyet Savcısı, nöbet sırasında gelen soruşturmalarda ifade, el koyma, doktor raporu alma, tutuklamaya sevk gibi işlemleri yerine getirir. Cumhuriyet Savcısı, nöbeti sırasında merkeze bağlı ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerinin yakınlarının vefatı durumunda, yol hariç olmak üzere, iki güne kadar cenazeye katılma iznini verir. Hükümlünün bulunduğu cezaevi infaz kurumu tarafından hazırlanan nakil yazılarını imzalayıp onaylar. Dihili nöbetçi Cumhuriyet Savcısı, görevini herhangi bir nedenle yerine getiremediğinde, bu görev ikinci yedek nöbetçi Cumhuriyet Savcısı tarafından yerine getirilir. Adliyelerde mesai saatlerinden sonra nöbet uygulaması vardır. Mahkeme ve savcılık çalışanları adli olaylarda nöbetçi hakim ve savcı ile birlikte nöbet tutarlar. Tutulan nöbetlerin sebebi adli olaylara ilişkindir. Örneğin, savcılıkta çalışan zabıt katibi, şoför, gecenin bir vakti şüpheli ölüm olduğunda nöbetçi Cumhuriyet Savcısı ile olay yerine giderler. Olayla ilgili adli işlemleri yaparlar. Mahkemeye sevk edilecek kişi veya kişiler olduğunda ise, yine nöbetçi Cumhuriyet Savcısı ile nöbetçi zabıt katibi adli nöbetin gereği olarak gerekli işlemleri yaparlar. Mahkemede çalışan personel, hakkında yakalama kararı bulunan şahısların mahkemeye sevk edilmelerinde gerekli adli işlemleri veya adli nöbet ile ilgili işlemleri yapar. Dış nöbet, sabah sıfır sekiz otuzda başlayıp ertesi gün sıfır sekiz otuza kadar devam eden nöbete dış nöbet denir. Bu nöbet saat on yedi otuzdan sonra icapçı olarak ifade edilmektedir. Harici nöbetçi Cumhuriyet Savcısı sadece hafta içi mesai saatleri dışında çağrıldığında çocuk izlem merkezlerinde cinsel suç mağduru çocukların adli işlemlerini yerine getirir. Harici nöbetçi Cumhuriyet Savcısı hafta sonu çocuk izlem merkezlerindeki görevlerini başka bir görev nedeniyle yerine getiremeyebilir. Bu durumda görev çocuk izlem merkezi nöbetçi yedek savcısı tarafından yerine getirilir. Tatil günlerinde Adli Tıp Kurumu Grup Başkanlığı morgundaki otopsiye katılır. Buradaki otopsiye katılamadığı takdirde bu görev birinci Yedek Cumhuriyet Savcısı tarafından yerine getirilir.
Harici nöbetçi Cumhuriyet Başsavcısının başka yerdeki görevi nedeniyle otopsiye katılamaması durumunda yerine dahili nöbetçi Cumhuriyet Savcısı bakar. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı da uygun olmadığında, yedek nöbetçi Cumhuriyet Savcısı bakar. Harici nöbet tutan ve infaz bürosunda görevli Cumhuriyet Savcılarının nöbetleri sırasında meydana gelen olaylara ilişkin düzenledikleri soruşturma evrakı genel tevzi koşullarına tabi tutulur. Çocuk İzlem Merkezi ve nöbeti, mağduriyet yaşayan çocukları, tekrarlanan travmalardan koruyan, çocuğun hak ve yararlarını gözeten devlet kuruluşudur. Merkez, çocuğun mağduriyet şüphesi ve beyanın alınmasını, muayenesinin uzmanlar eşliğinde yapılmasını, aileyle görüşmelerin sağlıklı bir zeminde yürütülmesini sağlar. Ayrıca tüm bulguların rapor edilmesi için gerekli personel ve ekipmanları ile asıl ve asli görevlerinin başında çocuğun haklarını koruyup gözetmek için faaliyet gösterir. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısının hafta sonu Çocuk İzlem Merkezi'nde suç mağduru çocukların adli işlemleri yerine getirdiği nöbete Çocuk İzlem Merkezi nöbeti denir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.